Günaydın. Sesim duyuluyordur umarım, kulaklık var çünkü. Bugün kendimi yürüyüşe çıkardım. Dün çıkmadım evden, o yüzden bugün birazcık sabahtan çıkıp yürüyeyim dedim. Sabah yürüyüşleri güzel oluyor, verimli oluyor. Ben yürümeye devam ediyorum. Hava müthiş. Şimdi birazcık şu tarafı çekeceğim. Günaydın arkadaşlar. Bugün sınava geldim. İkinci üniversite okuyorum açıkta ama onun sınavı var bugün. Selam arkadaşlar. Sınavdan çıktım. Gayet güzel geçti. Çalıştığım için yapabildim. Şimdi annemle birlikte buradaki bir vegan vejetaryen restorana gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Bahsettiğim vegan vejetaryen restoranına geldik ve ortaya bir vegan kahvaltı söyledik. Ve iki kişi için bence ideal.
Orada yalamayacağım, burada geleceğim.
Kafenin bahçesine fare girdiği için kafenin kedisini bahçeye çıkardılar yakalaması için.
Bir tane kargom gelmişti. İnternetten satın aldığım bir bagel, New York bagel. Onu deneyeceğiz bugün. Şöyle bir paketi var. İçerisinde iki tane var ve içeriği tamamen bitkisel arkadaşlar. Karnıyarık otu tohumu tozu, bezelye proteini, pirinç unu vesaire bunlar var. Yani tamamen bitkisel ve glutensiz. Şimdi açıyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir şey arkadaşlar ve üzerinde mavi haşhaşlar var. Tabii ki ben bunu sade yemeyeceğim. Arasına avokado ezmesi, domates ve sebze köftesi koyacağım. O şekilde tüketeceğim. O halini de size çekeceğim. Evet arkadaşlar, bagel'ımız hazır. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şuradan bir ısırık alayım. Güzel. Haşhaş tadı daha baskın geliyor. Yani ekmek tadından. Ekmeği de yani hamuru da glutensiz olduğu için kalın gözükmesine rağmen aslında oldukça hafif. Ben beğendim. Başka şekilde de hani içini başka şeylerle doldurup da yenilebilir. Vegan peynirli olabilir. Krem peynirle ya da kalıp peynirle, zeytinle vesaire de bence güzel olur. Ve arkadaşlar bu tarz işte ürün denemeli ya da yemek yapmalı, vegan tarif denemeli ya da vegan ürün denemeli. Daha çok video gelsin isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sonra bir daha, sonra bir daha. Artık yadırgamaz oldum bunu.
Coğrafya, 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 kültür, kültür, kültür.